Bastım, yayınladım. İkinci videoyu çekiyorum. Elmas zırhlarımdan bir tanesini aldım. Giyiyorum. Oğlum benim elmas zırh var. Boşuna şey yapma. Boşuna şey yapma. Ölmem ben. Ok içinden gitti lan. Bak sen şimdi niye bana vuruyorsun şimdi sen? Ha? Bir cevap versene. Ha? Efe. Ben ölmem. Elmas zırh giydim. Yani ölürüm de. Bayağı bir ok yemem lazım. Yemek yemek yok diyorum abi. Sen niye yemek yiyorsun? O zaman öldüğün zamanları sayarım. Evet. <laughs> Tepeden vurmuyorum, yanındayım.
Ya Burak dur dur.
Niye? Bir şey demiyorsun ki.
Görürsün lan abi sen de göreceksin. Çıktı mı hacı, yemedi mi?
Hayır yiyor da bir dakika sana soru soruyorum.
Hadi gir gir.
Niye? Girdim. Oğlum tamam lan, challenge'ına challenge. Challenge'ına challenge. Aa, okunu aldım yanlışlıkla. Neredesin, ver atayım. Al. Bir dakika, okunu atıyorum. Okunu koyuyorum, vurma. Tamam. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yumrukla gelemiyor musun?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yumrukla gelemiyor musun?
Alırım o zırhlarını, verme. Arkadaşlar hile yapıyor. Kaç can?
Arkadaş yumrukla gelemiyor.
Oğlum diamond zırh var. Kaç can? Bir kalp öldün. Alırım o diamond zırhını da.
Al, başka yok mu?
Iron zırh ama benimki diamond zırh.
Gel kılıcına kapışalım mı?
Kılıç. Tamam.
Kılıçla.
Tamam. Ben sana kılıç vereyim.
Benim var kılıcım.
Nasıl kılıç? Tamam bekle. Ben diamond setimi çekeyim. Bana kafalık lazım şimdi. Buradan bir kafalığımı alalım. Arkadaşlar Kalesavaşları PvP atışına döndü. Hadi lan. Challenge'ına challenge.
Meydana gel ya oğlum.
Dur lan bak, chest'e bir şeyler koyuyorum. Yapma. Şey, okla şey yapmak var mı? Okla vurmak.
Hayır, ok yok.
Tamam. O sen diamond kılıcı nereden buldun?
Ya ne yapacağım?
Soruyorum. Bir dakika. Şey, ne yapacaktım ben? Dur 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 dur. Hatırlayayım. Bir dakika dur ya.
Hadi.
Dur lan. Bak kendime şey sınırsız can basarım, görsün gününü. Dur.
Baş.
Hayır başlamadı ki. Ortaya geç, karşıya geç.
Şu suyun karşısına geç. Bekle. Öyle dedi. Heh, ne yapacağımı hatırladım. Ben seni her zaman aldım. Hala da alacağım. Bir dakika süreye bakayım. Süre iyi, ideal. Tamam. Bir dakika. Tamam, başladı. İlk vuran her zaman alır. Uy. Kaç kalp? Ben PvP'de ustayım oğlum. Öldün. Al işte. Öldün.
Gel abi kapışacağız. Devam bu iş.
Oo, güzelmiş. Azıklarını almadım.
Nerede?
Aha yanında. Aha ya.
Başlık yok, üst yok.
Orada ya, görmüyor musun?
Üst yok.
Bende mi? Bende değil. Bakayım suyu. Ha suda suda, gel al al. Suda suda. Ya yanında bak, gel bana bak bana bak. Bak şurada. Ha, orada aldım. Şimdi bir daha başlıyoruz. Şey hani ben seni öldürdüm ya, o zaman yemek yemek yok. Sen beni mesela öldürdün. Canın gitti.
Bir dakika.
Yemek yemek yok. Ben şu an yemek yemedim. Canım bak. 2'den başlıyorum. Tamam. Öyle yapmak yok. Ama başlamadı ki.
Allah ikimiz de ölüyoruz.
<laughs> Oğlum öldürmezsem ben seni. Oğlum suda nasıl yakmayı düşünüyorsun sen? Vallahi öldü.
Yani kim çaktı ama ilk?
Ama ben öldüm mü? Şu an 1,5 kalbim bile yok. Baksana kalbime. <laughs> Del. Oğlum ok savaşı güzeldi. Ok savaşında da ben aldım. Her zaman ben aldım. Aa dur yatalım.
Ben de niye oynadığından olabilir mi bu?
Yatalım yatalım. Adam bir. Valla öldürürüm seni.
Vurma sen de.
Bana ne? Aa, senin diamond şeylerin bana gelmiş.
Adam zaten.
Gel atayım. Neredesin? Diamond zırhın bana gelmiş. Al bir chest plate şurada. Atıyorum.
Uyu lan.
Ha ben attım yere elmasları. Diamond zırhları. Uyuyorum bekle. Chest plate'in de burada aynı yerde.
Tam uyu.
Bana geldi ama neyse.
Şarjdan çık. Gel.
Çıkartma bence. Nerede benim yatağım? Yattım. Hadi lan. Şimdi arkadaşlar 10 dakika olunca ikinci bölümü direkt yayınlayacağım. Bir seri olacak. Uyandık. Efe gel şey yapalım.
Arkadaşlar bir dahaki serimizde villa yapımızı göstereceğiz.
Ve Efe'nin tableti kapandı, çok güzel. Ve onu ben öldüreceğim.
Oh.
Tamam mı kanka?
Hı.
Villa yapımını göster.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, ben kazandım. Zaferimi burada ilan ediyorum. Böyle bir yer yapmıştık. Şimdi buraya arkadaşlar Counter gibi saklanma yerleri
Saklanma yeri yok bir kere.
yapacağız. Boruları döşeceğiz. Alttan geçit falan. Gizli yerler yapacağız.
Filan. Falan filan tırık mırık.
Ok savaşı yapacağız.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.